Merhabalar efendim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok değerli hanımefendiler ve beyefendi kardeşlerim. Allah razı olsun. Teşrif ettiniz, geldiniz. Rabbim bu gelişinizi ve bu buluşmayı hayırlı eylesin. Zihinlerimizi doğru bilgiye, aklımızı, irademizi o doğru bilgiyi eyleme, amele geçirmeye hazır kılsın. Kendi eksikliklerimizi görecek kadar basiretli eylesin. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Allah bir kula rahmet ve merhamet nazarıyla bakarsa o kulun kendi kusurlarını görmesini sağlar diyor. Allahü Teala öğrenen bir zihin nasip etsin. Bazen çiçeğin bakımsız kalması, susuz kalması, tozlu olması bile bize bir mesaj verir. Canlı kalmasını, iyi kalmasını istediğimiz her şeyin ilgiye ihtiyacı var. Bir kadının bir erkeğin ilgisine, bir erkeğin bir kadının ilgisine, çocukların anne babanın ilgisine ihtiyaçları var. Bir masanın bile, mesela bu masa uzunca bir süre burada kalmışsa bunun tozunun alınmasına, altının silinmesine ihtiyaç var. El atmadığımız her şey giderek özgün vasfını terk eder. İlgi gerekiyor. İlginin arka planında mutlaka sevgi gerekiyor. Sevginin arka planında da Allahü Teala'nın bizi sevgiyle yarattığı, bütün kainatı ve yeryüzünü sevgiyle donattığı ve insanın ancak sevgiyle onarıldığı gerçeği yatıyor. Seversek insan oluruz. Seversek tabiri caizse adam oluruz. Sevgi bizim taşıyıp başkasına ilettiğimiz bir duygu gibi çoğunlukla algılanıyor. Ama sevgi bir seviyedir. Sevgi bir ulaştığımız mertebedir. Alimler diyorlar ki Allah'a yakınlığınızın ne olduğunun ispatı ya da delili ne kadar insanları sevdiğinizle ilgilidir. Allah'a yakın olduğumuz müddetçe sevgiyle dolu oluruz. Ve sevgiyi bize faydası dokunduğu için değil, bizimle arası iyi olduğu için değil, çok iyi bir statüde konumda olduğu için değil, var olduğu için ve Allah'a ait olduğu için değerli bulmalıyız. Her insanın eksiği var, her insanın yanlışı var. Yok, yeryüzünde eksiği olmayan, hatası olmayan, günah olmayan insan yok, olmayacak da. Biliyoruz ki Allahü Teala ayeti kerimede buyuruyor ki, eğer siz günah işlemeyen bir topluluk olsaydınız ben sizi helak eder, sizin yerinize günah işleyen ama samimiyetle boyun büken bir topluluk yaratırdım diyor. O yüzden de Seven bir insanın dilinde ayrıştırıcı cümleler olmamalı. Sen şusun dememeli. Sen şöylesin dememeli. Bunların tamamı etikettir. Ve olumsuz etiketler insanın psikolojisini alaşağı eder. Bizler iyi ile kötünün, doğru ile yanlışın, artı ile eksinin karışımıyız, toplamıyız. Bizim çevremizdekiler bizim hangi tarafımızı beslerse o tarafımız daha iyi olur. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda da anlatmıştım ama yeri geldiği için izninizle tekrar anlatacağım. Bir Kızılderili dede ile torunu kulübenin önünde oturuyorlarmış. Kulübenin önünde de iki köpek boğuşuyormuş. Çocuk demiş ki dedeciğim, bir kulübeyi beklemek için bir köpek yeterken sen neden iki köpek bulunduruyorsun? Ve bunların rengi illaki biri siyah biri beyaz. Neden? Dede demiş ki yavrucuğum onlar benim için birer simge demiş. Neyin simgesi diye sormuş çocuk. İyilik ile kötülüğün simgesi demiş. Onlar benim kapımın önünde boğuşup dururlarken ben de hep içimdeki iyilik ile kötülüğün mücadelesini düşünürüm demiş. Çocuk sormuş, peki dedeciğim mücadele eden iki taraf varsa kazanan ve kaybeden de olmalı. Kim kazanıyor mücadeleyi? Dedenin cevabı müthiş. Diyor ki ben hangisini daha iyi beslersem. Değerli misafirlerimiz, bizim gözlerimiz beynimizin giriş kapısı. Kulaklarımız, dokunuşlarımız, hislerimiz tamamının aldığı beynimize kaydediliyor. Biz hangi ortamda bulunursak o ortamdakileri kaydediyoruz. Şu anda benim elimde bir kamera olsa, canlı yayında olsam, sizi şöyle tarasam en ufak bir hareketiniz bile kaydedilir. Yani bizim her yaptığımız zaten Allah katında canlı yayında ve biz ne taşıyorsak onu iletiyoruz. Bu gerçeğin zihnimizde canlı olarak bulunması gerekiyor. Yapılan şeyleri beynimiz kaydediyor. Söylenenleri kaydediyor ve bizim ömür boyu taşıyacağımız kimlik, kişilik yapılarımız dışarıdakilerin bizi hangi gözle gördüğü, bize nasıl davrandıkları, bize nasıl hitap ettikleri, bizimle iletişimlerinin nasıl olduklarına bağlı. Yabancı bir yazar Evlilik Terapisi isimli kitabının başına şöyle bir cümle koymuş. Ben sende oluşur diyor. Yani insan kendi içinde kendisinin ne olduğunu fark edemez. Ama dışarıdan birisi sen şusun, sen şöylesin, sen şöyle yapıyorsun dediğinde biz o zaman he, demek ki benim bu yapım, şu davranışım böyle algılanıyor, ben şuyum demeye başlarız. Hani bir beyit var. Ol mahilerdir ki derya içredirler, deryayı bilmezler deniyor.
Balık deryanın dışına çıkıp da deryanın ne olduğunu algılamadığı için deryanın içindedir ama bilemez. Aynen onun gibi insan da kendisinin ne yapıp ne ettiğinin karşısındaki yansımasına göre kendilik algısını oluşturur. O yüzden de anne babalara ısrarla şunu tavsiye ediyorum. Çocuğunuzun iyi olduğuna, doğru bir insan olacağına, geleceğin büyük adamı olacağına ve onun kimlik, kişilik yapılarının iyi olmasının, ahlaki değerlerinin iyi olmasının sizin için önemli olduğuna çocuğunuzu inandırın. Çocuk sizi memnun etmek istediği zaman not alayım demesin, dürüst olayım desin. 9 yaşındaki bir kızı bana getirdi annesiyle babası. Dediler ki ders motivasyonu çok düşük, derslere çalışmıyor, ödev yapmayı sevmiyor, okula gitmeyi sevmiyor. Çocukla konuştum, tanımak için sorular soruyorum. İşte neler seni mutlu eder? En çok hangi dersi seviyorsun? Geleceğe dair hiçbir idealin var mı? Hayalin var mı? Arkadaşlarınla en çok ne oynarsın? Çocuğu konuşturmaya çalışıyorum. Ona sordum ki seni en çok ne mutlu eder? Ödev yapmak dedi. 9 yaşındaki bir çocuk ödev yapmaktan mutlu olmaz. Neden dedim? Çünkü annem mutlu oluyor dedim. Annenin çocuğun ödev yapmasıyla mutlu olmasını anlayabilirim ama sadece nota odaklanarak, sadece derslerini yap, öğretmeninden azar işitme, arkadaşlarının içinde mahcup olma, benim yüzümü kara çıkarma, iyi bir not al, iyi bir üniversiteye gir, iyi bir yeri bitir, iyi para kazan, iyi yaşa. Şu anda farkında olmadan tek derdimiz bu gibi duruyor. Ondan sonra da çocuktan ahlaki sağlamlık istiyoruz. Hayat hiçbir zaman alışveriş değildir ve fakat daima veriş ve alıştır efendim. Bizim gözümüzde çocuğumuzu küçük düşüren şeyler, çocuğumuzun yapamadığı, beceremediği, bizi üzdüğü ve olumsuz bulduğumuz durumlar. Bizim olmadı mı? Çocuk olmak ne demek? Bunları yapmak demek. Biz çocuktan kendi yaptığımız eksiklikleri bile çocuğumuzun yapmamasını bekleyerek bir yetişkinden beklenmesi gereken performansı çocuğumuzdan bekliyoruz ve bu ciddi bir haksızlık.